Burası iki arazinin de sınır noktası. Girişleri birbirinden farklı olan iki ayrı merdiven var ve bu merdivenler aslında aynı noktaya çıkıyorlar çıkmasına ama şimdi herkes bu merdivenler sayesinde kendi yolundan gidiyor.
Şimdi ayrı ayrı onlar onu yaptığı zaman biz yoktuk buraya. Bir yerde bizim yere de biraz tecavüz ettiler. İleride de kavga olur, mavga olur. Kendimiz yaptık. Kendi yerimize merdiven ondan işlerler şimdi. İşler yani.
Şimdiki yeni evler şehir usulü olduğu için bir yere yakıyorsun.
Bazen soruyorlar, bazen de bir şey demiyorlar. Biliyorlar. Köylü biliyor da yabancı işte sen gibi birisi sorabilir yani. Yok. Sorun yok.
Yıllar önce çıkan anlaşmazlık yüzünden bu merdivenler yapılmış. İki ayrı merdiven aslında aynı noktaya çıkıyor. Karadeniz'de bunlar normal karşılansa da dışarıdan gelenlerin ilgisini çekiyor.
Dedeyi yakaladınız şimdi.
Oradan yukarıya gelenler ve aşağı gidenler onun yerinden gider. Benim de benim yerimden gider. Onlar yaptılar o merdiveni. Ben burada değildim. İstanbul'da müdürüydüm ben. Ondan sonra geldim buraya, ben de yaptım merdiven. Yani bir anlaşmamazlıktan dolayı. Yani onlar benden evvel yaptılar. Ben gurbetteydim. Ben gelince de kendi yerimden yapmak istedim. Şey yapmayayım diye yani. Bir daha ikimiz işte oradan gelir gider falan filan bir çekişme meydana gelmesin.
Birisi yaptı merdivenini kendi yerinde, öbürü de daha sonradan yaptı kendi yerinde. Şimdi mesela diyelim ki biri kendi yerinden gider, öbürü kendi yerinden gider. Birbirlerinin yerinden gitmezler. Şimdi konuşuyorlar. <laughs> Uydular yani.